Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökkuşağı. Bugün sizlerle yeni video konseptimiz piyano konserlerine devam ediyoruz. Bu sefer size bir menuet çalacağım. Notalarını yorumlar, açıklamalarda bırakacağım linkte bulabilirsiniz. Kendinize deneyebilirsiniz. Ayrıca istek ve beğenilerinizi ve eleştirilerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. O zaman başlayalım. Dediğim gibi istek ve beğenilerinizi yorumlarda, ayrıca yorumlarda belirtebilirsiniz. Eleştirileriniz olursa da bunu dikkate alarak kendimi daha da geliştirmeye çalışırım. Bu tip videoların devamı için abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.